Siyasi iktidarın bağımsız, laik ve sosyal devlet ilkelerine ters düşen politikalarına, ekonomide yaşanan sıkıntılara tepki gösteren binlerce öğretmen tüm yurtta iş bıraktı. Maaşlarına %100 zam, insanca çalışma, görev tanımı, üniversitelerde özerklik isteyen eğitim işli öğretmenler laik, bilimsel, adil ve kamusal bir eğitim çağrısı yaptı. Bu haberi hazırlar mıyız arkadaşlar? Hazır mı? Öğretmenler iş bıraktı haberi. Tamam. Bu haberi hazır verelim. Yani umutları biraz şey de atalım üzerimizden. Yani ortada bir haksızlık üzerine kurulu bir düzen varsa da bu düzene itiraz edenler, isyan edenler de az değil. Onlar da zaten ülkenin umudu. İşte öğretmenler.
Ekonomik kriz 7'den 70'e tüm yurttaşları derinden etkiledi. Krizden öğretmenler de nasibini aldı.
Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Giderlere gelen zamlar karşısında eriyen bütçeleriyle geçinmeye çalışan öğretmenler maaşlarına zam yapılmasını talep etti.
Bugün derslere girmeyerek, eğitim kurumlarına gitmeyerek meslek büyüğümüz Fakir Baykurt'un dediği gibi ders vereceğiz. Bugün dünyada baş öğretmen unvanı taşıyan tek liderin olduğu bu ülkede Cumhuriyetimize, öğretmenlere ve öğretmenliğe pranga vurmak isteyenlere karşı hep birlikte haykıracağız.
Eğitim İş üyesi öğretmenler yurdun dört bir yanında bir günlük uyarı eylemi olarak iş bıraktı. Öğretmenlerin adreslerinden biri İstanbul oldu.
Türkiye'nin dört bir yanını grev alanına çevirenlere, ekmeğine sahip çıkanlara, saraylardan kısık sesle değil, gür sesle alanlardan haykıranlara selam olsun, selam olsun, selam olsun.
İktidarın ekonomik krizin yükünü emekçilerin sırtına yüklemesine tepki gösterildi.
Hükümetin oluşturduğu bütçe ve cari açığın bedeli milyonlarca emekçiye KDV ve ÖTV olarak dönmüş ve çarşıda, pazarda kendini göstermiştir. 2022 bütçesinden memura, dar gelirliye, esnafa, çiftçiye, emekliye, işçiye vergi, zam, açlık ve yoksulluk çıkmıştır. Yaşasın parasız, bilimsel, laik eğitim.
Öğretmenler emeklerinin ve giderlerinin karşılanacağı, insanca yaşamaya olanak tanıyan bir zam yapılması çağrısında bulundu.
Eğitim emekçileri daha ayın başında ayın sonunu kara kara düşünür olmuştur.
Bir yılda tüketilmesi zorunlu olan tüm gıda maddelerine %100'ü aşan oranlarda zam yapılmıştır. Gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcama 2006 lira artmıştır.
Eğitim emekçileri İzmir'de de sokağa çıktı.
İnsanca yaşamak için tüm eğitim emekçilerinin maaşlarına %100 zam istiyoruz. Sistematik ve hadsiz saldırılar altındaki meslek onurumuza tekrar kavuşmak istiyoruz. Tüm eğitim emekçileri için kadrolu, güvenceli çalışma ve insanca çalışma şartları istiyoruz.